Evet sevgili Accord severler. 2009 model 8. jenerasyon Honda Accord'larda bazen hoparlörlerinde cızırdama, sesin bozuk gelmesine, yani cızırdamaya benzer şikayetlerin olduğu yorumlar okudum. Aynısı benim kardeşimin arabasının başına da geldi. Benim kendiminkinde de ufak ufak başladı. Ben de döşemeyi söküp hoparlörü aldığımda gördüm ki sonuç şu. Aslında hoparlörün kendinde herhangi bir sorun yok. Zaman içerisinde şu hoparlör körüğü yapışkanı özelliğini yitiriyor sanıyorum. Şu kısım ayrılıyor kağıdı. Bundan dolayı da bas vurduğu zaman bu hoparlör cızırtı yapıyor arkadaşlar. Bunu ben sıvı conta tabir edilen yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Ondan sonra tekrar montajını yapacağım. Gördüğünüz gibi. Yani bunu servise gittiğiniz zaman serviste dünyanın parasını istiyorlar sizden. Ve sıfırıyla değiştiriyorlar. Halbuki öyle alelade bir sıkıntısı yok. Hoparlörün zaten kağıdı falan gayet kaliteli. Fibere benziyor. Sadece şu kenardaki körük yapışkanından atıyor. Zamanla olabilen şeyler bunlar. Onu tekrar yapıştırdığınız zaman ilk günkü ses kalitesini tekrar alacağınızı düşünüyorum. İyi çalışmalar.